Dökme. Çağatay az ileri git Çağatay. Çağatay az ileri git, az daha arkayı bana bu tarafa ver. Git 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 oğlum. Bak. Ver arkayı bu tarafa az daha. Aynen. Gel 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 tamam. Salabiliyor musun? Sal bakalım çek. Tamam. Dur az dur.
Alttan yukarı, alttan yukarı.
Böyle arttı mı daha şey yapıyor abi. Devam et.
Ustam az dur bakayım.
Abi.
Az şu gel şuraya.
Gel.
Hadi.
Aşağı mı ineyim abi?
Gel bakayım aşağıya. Müsaadeni alacağım. Aman ne yapıyorsun? Kıymetli dostlar, çiftçimiz artık bilinçli bir şekilde çalışmaya başladı. Gördüğünüz gibi kendi traktörüyle alıyor, geliyor, kepçesiyle geliyor, ürününü alıp gidiyor.
İnşallah.
Sanki e, kendi mekanı. Doğru mu hocam?
Burası bizim mekanımız abi, Allah'ın izniyle.
Değil mi? Artık sizin, evet.
Bundan sonra bizim mekanımız burası.
Evet. Değerli arkadaşlar, e, gerçekten artık Türk çiftçisi gerçek toprağın değerine değer katacak ürünü umarım anladı.
İnşallah.
Bu kardeşimizin, bu çiftçimizin de fikirlerini huzurunuza almak istiyorum. Ee, evet usta, ne dersin şimdi?
Adem abim ben çok duydum e, işlerini, yaptığı işlerini ve başarısını gördüm. E, ben de çok merak ettim. Biraz da e, babamızın desteğini de arkamıza alarak bir şeyler yapmaya çalıştık. İnşallah mahcup olmayacağız. Ben çok güveniyorum ona. Yaptığı işleri görerek daha da inancım tam oldu. İnşallah beraber bir dahaki sene fındığımızın içinde çay içeceğiz onunla birlikte.
İnşallah. Arkadaşlar, e, büyümeyen fındık fındık bahçesi vardı.
Herkese de tavsiye ederim bu arada.
Büyümeyen fındık bahçesi vardı. Bu fındık bahçesini büyütmenin e, gayretini sağlıyoruz. Kaç yıldan beri dikmiştiniz fındık bahçeyi?
üç sene oldu işte. Allah izin verirse dördüncü yılımız.
Evet.
Ee, Allah'ın izniyle bir iki sene sonra burada tam verim alacağımızı düşünüyoruz bu yaptığımız işle birlikte.
E,
Ve Adem abiye bu konuda.
biz biraz da ataerkil e, aileler olduğumuz için e, kıymetli dostlar, e, baba iznini aldık yani.
Evet. <laughs>
Doğru mu?
Aldık, aldık baba izni aldık Allah'ın şükür. O on numara.
On numara, on numara. Helal. Kaptan, sen bu işi biliyorsun.
Sen önden bir de buradan gel gülüm.
Arkadaşlar hepinize hayırlı olsun.
Herkese tavsiye ederim. Adem abi kimseyi mahcup etmez.
İnşallah, İnşallah.
Memnunum ben. Teşekkür ederim abi.